Yok adam. Fak diye yaşıyor. Böyle bir derdi yok yani. İnsanlığın farkında değil. Bu kuvve-i şehviye. Tamam mı? Kuvve-i, ikinci kuvve, kuvve-i sebuye-i gadabiyedir. Yani kuvve-i gadabiyedir. Gadab. Gadab nedir?
Öfkelenme.
Öfkelenmek, kırıp dökmek. İfratı şeytandandır. Her şeyin ama. Unutma bunu. Not alacaksan şunu al. Her hissin ifratı şeytandandır. Tefriti nefs-i emmaredendir. Vasatı sünnet-i seniyedir. Kuvve-i gadabiye ve şehviye arasındaki sünnet-i seniye şu. Eğer gadabınıza şunu soracaksınız, öfkenize, öfkelendiğin zaman. Öfkelendiğim mevzu din midir, dünya mıdır? Din midir, dünya mıdır? Birinci soruyu bu. Eğer o anda bir sorabilirsen tak diye öfke gider. Çünkü öfke şeytandandır. Uygulamasını yapacağım ben bir tane, şaşıracaksınız. İkinci soru sor. Bu benim kişiliğime mi ve dava vasfıma mı hücum ediyor? Üçüncü soru o anda. Bu cehaleten mi yapıyor, kasten mi yapıyor? Buna ait bir tane şey yapayım size. Şaşıracaksınız ama siz yapmayın bunu tabii. Başınıza iş alırsınız. Zeytinburnu'nda 7 kule var. 7 kulede bir araba geçer. Durur arabalar, ötekisi geçer. O durduktan bu tarafa geçer değil mi? Bir böyle giderler, bir de oradan bu tarafa gelir. Şimdi ben Samatya'dan Zeytinburnu'na doğru gidiyorum. Bir araba geçti. Ötekisi bir baktım ki takip ediyor. Demek ki ya yarış yapıyorlar ya takip var. 5 dakika sonra baktım ileride meğer bunların yönünde yol kapalı. Karşıdan arabalar geliyor. Takip eden yakaladı mı? Nasıl kavga ediyorlar? Biz gittiğimiz zaman kavga başlamış. O ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor. Tam da eski meyhaneler vardı orada. 7 kule var ya böyle. O genç Osman'ın boğulduğu yer. Sağ tarafta bilmem ne baba falan böyle fıçı bilmem ne bira falan. Öyle bir yer. Herkes bakıyor ama nasıl kimse orada toplanmış ama kimse yanaşamıyor. Öyle acayip birbirlerine girmişler iki kişi. Pat küt pat küt. Ulan ne yapacağım ben şimdi? Duramazsın, insansın, vicdan taşıyor. Girdim o karabalığı. Ne yaptım biliyor musun? Siz yapmayın ama. Başladım onların yanında pat küt yaparken. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Onlar durdu bu sefer. Gavur değil ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen dedi. Hiç devam et.
İnneke leminel murselin ala sıratı müstakim. O da durdu. Durdu. Herkes durdu. Vuruşanlar da durdu. Sadakallahu azim. Dedim ki kızmak şeytandandır. Görüyor musunuz? Bak ikisi de Müslümandı. Yasin deyince durdu. Şeytan ne yaptı? Bunları kapıştırdı. Ben Yasin'le şeytanı kovdum. Bak kavga etmedi. Belki de özür dileyecekler. Kafaya yedi o. O da kafaya yedi. Çekip gitti. İkisi de çekip gitti. Olana bak şimdi. Meyhaneci üstte oturuyormuş. Meyhane çalışacak. Gitmiş adam göndermiş. O adamı çağırın buraya gelsin. Altı komple meyhane. Dedim yok benim işim var dedim. Ben bilmiyordum ki böyle olduğunu. Adam bu sefer kendisi geldi. Kardeşim dedi. Meyhanem olduğuma bakma. Ne olur lütfet bana bir gel. Kimsin sen ya? <clears throat> Çıktım yukarıya. Gittim içeriye. Baktım şey yapıyorlar. Selamun aleyküm dedim. Hep için aleyküm selam. Hep ayağa kalkıyor çünkü seyrediyorlardı. İnanın 15 dakika meyhanede konuştum orada. Ama irademin dışında gelişen bir hadise. Adam da konuşturdu. Konuş hocam. Adam da şey. Ve adam nurları tanıdı biliyor musunuz o? Nurları tanıdı. Lanet olsun diyor. Bakma hocam ben düştüm diyor ya. Ondan sonra ya bu nasıl bir şey, onlara da anlattım ne olduğunu. Şeytan bahanesiyle, Yasin bahanesiyle giriverdik. Bak ne oldu? Kuvve-i Gadabiye, ifratı şeytan, şeytan ortadan çıktı mı normala geliyoruz. Ha, öfkeni kontrol için ben sana 3 tane soru sormasını soruyorum. Karı koca da kullanın ya. Bırak sokaktaki mi? Karı koca da kullan. Bunun bana öfkesi ne biçim insansın ya, hiç kadir kıymet bilmezsin falan diyoruz ya falan. Sen hemen diyeceksin ki bu hücumu bana davaya, dine mi, şahsiyetime mi? Hemen A şıkkı B şıkkı. Şahsiyetime. Ya feda et. Geç. İkinci soru. Bu insan yani kişiliğime mi ediyor, davama mı ediyor benim şahsımda? Ya sen bir de sen nurcusun, bir de Müslümansın, ne biçim adamsın? Değil. Şahsiyetime diyor. Ana ne biçim adamsın sen, hiçbir şey bilmem. Ha demek. Bunu da geç, şahsına bakıyor. 3. Bilerek mi yapıyor? Bilmeyerek mi? Ne demek? Erkeklerin asabi oldukları gün ayda 3 gündür en fazla. Yani en tehlikeli dönemleri, saldırgan böyle oldukları gün. Kimse duymasın bunu. Eyyam-ı biyol. Eyyam-ı biz yani. Biz yani. Eyyam-ı datla. Eyyam-ı biyol.
İlmi aldı geçer. 3 gün. Kameri ayların 13, 14, 15. günü. Allah Resulü diyor ki erkeklere oruç tutun. Eyyamı bizde. Hanımlara diyor ki erkeklerinizi sabredin o günler. Hanımların da malum günlerinde sabredin diyor. Hatta o zaman Ebu Yusuf'a göre boşanma da olmuyor. Boşatamam. Yani demek ki Allah ibadeti o anda kaldırıyor hanımdan. Ha, o zaman nasıl bir yapı değişiyor ki ibadeti de kaldırıyor. O zaman sana sinirlenmesi gayet normal. Sen de teneffüs ediyor. Şimdi dünyayı düşünün. Mağma patlıyor dünya merkezinde. Volkanla, dağla nefes almasa dünya ne olur? Paramparça olur. Paramparça olacağına senle teşaz oluyor. Tamam elhamdülillah diyeceksin. Niye? Allah bile ibadeti kaldırmış. O zaman da ben de hukukumu kaldırıyorum. Allah isteğini kaldırdı, ben de isteğimi kaldırıyorum. Allah isteğini kaldırdı. Tamam. Yani bildiğin zaman rahat ediyorsun. Hani demezsin bundan sonra bu dersten sonra. Ona nereden çıktı ya bu mevzu ya? Ha, demek ki çıkıyormuş. Oluyormuş yani. Peki Kuvve-i Gadabiye'nin tefritini söylüyorum. Fok balığı dinine, davasına, namusuna hücum edilmiş hiç. Leylim leylim. Umrunda değil. Adam hiçbir tepkisi yok. İslam'a karşı şey yapılıyor, tepki yok. Tamam mı? Allah'a, Kur'an'a karşı böyle şeylik yapıyor, tepki yok ya. En azından eylem illa fiil değil. Kuvve-i Gadabiye'nin vasatı, Kuvve-i Gadabiye'nin vasatı nedir o? Hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşmayı el hubbu fillah vel buzu fillah ile mümkün. Allah için dost olacaksın, Allah için düşman olacaksın. Düşmanını da Allah tayin etsin, dostunu da Allah tayin etsin. Allah ile arası nasıl? Tamam. Gençleri çok görüyorum. Allah için ölçü bir şey söyleyeyim size. Bütün şeriat kitaplarında ve Risale-i Nur'un bir yeri hariç her yerde evlenmenin birinci şartları küfüfde var ya, küfüf, denklik, din konuluyor her kitapta. Evlenmenin birinci şartı dindir. Kızı olana, oğlanı olana diyorum. Bak, dindir. Bunu biliyorsunuz. Ben başka bir şey anlatacağım. Tek bir yerde Kastamonu not alacaklar için söylüyorum. 252. sayfada de evleneceklerin denkliği, bunlarla alakalı olduğu için söylüyorum. Din değil ilk. İlk önce seciyeten ve diyaneten. Küfü şeri tabir edilen diyor Kastamonu 252'de şöyle diyor. Küfü şeri tabir edilen seciyeten ve diyaneten denk olmazsa diyor. İlk önce karakter.
Adam namazı var, tamam mı? Dindar, dini dar ya. Dindar ama dini dar. Ahlaksız, geçimsiz, bağnaz. Karşı taraftan bakmayı beceremeyen, ben merkezli pergel insan. Pergeli böyle koyarsınız da o merkezde çalışır ya. Pergel insan yani. Ben merkezli, ben. Bir iltifat cimrisi. Ne eline sağlık hanım. Maşallah. En azından bunun iltifatını yapabilmiyorsan normali. Bari şöyle de biz, ben Karadeniz'de olduğum için oralı olanlar varsa gücenmesin. Oralıyım. Biz biraz böyle gururluyuz yani. Hanıma nasıl deriz ya eline sağlık maşallah ne güzel yemek oldu diyemeyiz yani pek. Bari şöyle de. Galiba ben bugün çok acıktım herhalde ondandır bu yemek lezzeti. Tamam bari öyle de yani bir çaktırmadan gönderme yap. Tamam mı? Veya mutfakta hanım çocuğuna de ki lan oğlum veya kızım ne oldu baba? Duymuyor ha güya. Tabii o da mutfakta. Lan bu annen ne güzel yemek yapmış bu ne ya? Maşallah ses yapma duymasın. Anne de mutfakta çalışıyor böyle. Ne yapar? Yırtılır yırtılır ertesi gün için. Sana daha yapmak için. Sabahtan akşama uğraştı sen hala tuzsuzdur. Çene burun eğiksen ertesi gün hiçbir şey göremezsin. Ve haklı tabii. İnsanı fişek yapan iltifattır. Allah Kur'an'ında diyor ki peygambere, sen diyor etrafındakilere sert davransaydın yanında kimseyi göremezdin. Vallahi ben de göremezdim. Kölene bile diyor Allah, kölene yediğinden yedir, içtiğinden içir, giydiğinden giydir. Diyor mu demiyor mu? Buna senin kölen mi? Dava arkadaşındır ya. Eşin dava arkadaşındır. Müslümandır. Hani hanımım kocamdır değil. Aynı zamanda dava arkadaşındır. Müslümandır. Senin kölen değil. Benim kölem değil. Ben de köle değilim. Ha, hep kuvve-i